Sınırları kaldır. Gökyüzü artık sadece bir arka plan değil, sahnenin yaşayan bir parçası. Yeni hacimsel bulutlarla atmosferi parmaklarının ucunda yönet. Işıkla dans eden, rüzgarla süzülen, tamamen kontrol edilebilir gökyüzü simülasyonu. Gerçeklik hiç bu kadar ulaşılabilir olmamıştı. Hayatın akışını tasarla. Optimize edilmiş yol aracıyla kalabalıkları, trafiği ve yaşamı sahnene taşımak artık saniyeler sürüyor. Karmaşık ayarlar yok. Sadece sürükle, bırak ve akışı hisset. Varyasyonlar, rastgele dağılım ve tam kontrol. Sunumlarında özgürleş. Özel arka plan renkleriyle modellerini soyutla, odak noktasını sen belirle. İster teknik bir kesit, ister sanatsal bir diyagram, stilini yansıt. Düz yüzeylere veda et. Gerçek zamanlı displacement teknolojisiyle dokuları hisset. Taşlar, tuğlalar, kayalar, her girinti, her çıkıntı ışıkla buluşuyor. Derinlik sadece bir illüzyon değil, artık bir gerçek. Ufka hükmet. Gelişmiş okyanus simülasyonu. Kıyıya vuran dalgaların köpüğü, suyun ışıkla oyunu ve rüzgarın gücü. Doğanın en hırçın elementini en zarif haliyle projene taşı. Tek bir dokunuşla dünyalar kur. Prosedürel şehir oluşturucu. Boş arazileri saniyeler içinde yaşayan metropollere dönüştür. Yapay zeka destekli mimari çeşitlilik senin vizyonunla birleşiyor. Sadece hayal etme, dönüştür. D beş A I Image to üç D. Bir fotoğraf yükle ve yapay zekanın onu üç boyutlu bir sanat eserine çevirmesini izle. İlhamını anında sahneye aktar. Sınır sensin. Tasarım ortağınla tanış. D beş A I Agent. Ona ne istediğini söylemen yeterli. Havayı güneşli yap, bitki örtüsünü değiştir. Sen iste, o anlasın ve uygulasın. Tasarım süreci artık bir monolog değil, zeki bir diyalog. Ve karşınızda D beş Lite. Hafif, hızlı ve her yerde. Tarayıcında başla, ana iş istasyonunda bitir. Bulut tabanlı kütüphane, anlık senkronizasyon ve kesintisiz entegrasyon. İster bir fikir aşaması, ister final render. Senin akışın. Asla bölünmez. D beş Render üç nokta sıfır.